On kere demedim mi sana, sevme dokuz yar, sevme dokuz yar. Sekizde sefa, yedide cefa, olmaya zinhar, olmaya zinhar. O pay hak! Şemhi bahtım yanmadan şulelenir perdemiz. Erbabı dikkat olana cilvelenir perdemiz. Perdeyi kaldır gözden, hisse alsan bu sözden, e perdeyi sanma bezden, kemalattır perdemiz. Efendim huzuru hazıran, cemiyeti irfan, vakti sefai devran, laindir, haindir, biedeptir, münafıktır şeytan. Şeytanın dinsizliğine, Rahman'ın birliğine ve siz pek değerli misafirlerimizin saatine dua eder, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz derim efendim. Karagöz'üm gel, Karagöz'üm gel.
Ya geleceğim geleceğim. Hey geldim geldim ya geldim.
Karagöz'üm bugün burada neden buluştuk biliyor musun?
Ya neden buluştuk? Sen yine bağırıyorsun te eskici gibi.
<laughs> Karagöz'üm teşekkür ederim. Galiba bana iyi bir şey söylemeye çalıştın. Karagöz'üm biz Eylül ayında yeni bir oyuna başlıyoruz.
Ve ne yapıyoruz?
Yeni bir oyun Karagöz'üm. Ama bu sefer he, her zamankinden biraz farklı. Artık hayal sahnesinde değil, he, tiyatro sahnesinde olacağız. Ve, ve ipli kukla olarak var olacağız. Yani marionette olarak var olacağız.
Ve ne yapacağız? Donlarımızı ipe mi sereceğiz? Anlamadım ya.
Hayır Karagöz'üm, muziplik yapma, o kadar vaktimiz yok. He, o muziplikleri sen sahnede, sahneye sakla, sahnede yaparsın. Efendim, Yaşam Rol Kukla Tiyatrosu ve e, Don Quixote Güzel Şeyler Fabrikası ile birlikte Eylül ayında Karagöz ve Hacivat Bilim Müzesi'nde adlı oyunumuzu sahneleyeceğiz. Hepimizi, hepinizi bekleriz. De, Karagöz'üm sen de bir şey söyle.
Ya bir şey söyleyeceğim. Biz tavuk kümesine mi gireceğiz? Oyunun adı ne?
E, Karagöz'le Hacivat Bilim Müzesi'nde.
Aa, Karagöz Hacivat Bilim Müzesi'nde mi? Oo, Hacivat desene bu sene bayağı eğleneceğiz.
<laughs> Aynen Karagöz'üm. <laughs> Hiç sen Karagöz'le Hacivat bir araya gelir de eğlence olmaz mı sen ne dersin?
Olmaz mı? E ne yapalım şimdi?
Efendim şimdi selam veriyoruz Karagöz'üm. E, o def çalınca Karagöz'üm bir saniye kulağına söyleyeceğim.
Hadi o zaman. Şşt.
Def çalınca de eğiliyorsun Karagöz'üm.
E, e, tamam dep çalınca eğiliyorum tamam.
Hadi bakalım. Def çal.
Tamam eğiliyorum hadi.
Böyle mi?
Hayır Karagöz'üm, belini belini böyle bak.
Ay. Ha beline beli. Tamam bir daha yapalım hadi.
Hadi Karagöz'üm. <laughs> Olacak bu iş.
Bayrak. Don Kişot Güzel Şeyler Fabrikası ve Yaşamrol Tiyatrosu bir araya geldi. Bu güzel kuklalarla bizim Karagöz'ümüz, geleneksel Türk tiyatromuzun tatlı yanlış anlayan adamı Karagöz ve Hacivat sizlerle birlikte olacak. Eylül ayından itibaren sahnede can bulacak. Sizleri oyunumuza bekliyoruz. Pandeminin bitmesini diliyoruz. Tiyatro ile kalın her zaman.
Haberiniz vardır. E, Don Kişot Güzel Şeyler Fabrikası diye bir oluşumun içerisindeyim. Yaşamrol Kukla Tiyatrosu'yla da bir araya geldik. Karagöz Hacivat Bilim Müzesi'nde diye bir oyun yapmaya karar ver-, verdik Eylül'de. Bugün ilk okuma provalarımızı aldık. Gayet de iyiydi. E, karakterleri seçtik. E, Deniz Karagöz'ü oynatıyor. Ben de Hacivat'ı. Ya Hacivat'ın bende özel bir yeri var. Aslında e, karakter olarak benim de ters bir karakter. Çok uyanık, kurnaz bir karakter. Karagöz saf bir karakter. Normalde ben saf olanım. Deniz de saf bu arada. <laughs> Deniz'e de kurnaz demek istemiyorum. Ee, Eylül ayında böyle güzel bir oyun çıkacak. Ee, turnelere başlayacağız ve sahnelerde olacağız. Ee, oyunun afişlerini gördüğünde, gördüğünüzde bence bir bakın bakalım nasıl olmuş. Umarım her şey daha güzel olur. Görüşürüz.